Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, Anne Kız kanalına hoş geldiniz. Esila nerede? Esila yok şimdi. Onun yanına gideceğim çünkü şu anda çok erken bir saat. Bu hafta sonu, yani bugün cuma, cumartesi, pazar 3 gün bu kanala vlog çekeceğiz. Günlük vlog Esila'yla. Çok yoğun bir hafta sonu bizi bekliyor. Esila yarışa gidiyor. Kendi atıyla birlikte katılıyor bu defa. Esila binicilik yapıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yaklaşık bir senedir engel atlama, binicilik, yani at biniyor. Engel atlama yarışmalarına katılacak İstanbul'da. Yani 3 gün boyunca İstanbul'dayız. Şimdi ben hazırlıklara başladım. Ütü yapıyorum. Ütülenmesi gereken kıyafetler var. Bavul hazırlayacağım falan derken Esila da yeni uyandı. Ondan sonra atı çiftlikten alacağız. İşte İstanbul'a gideceğiz falan filan. Bugün çok yoğun bir gün olacak. Yarın da yarış var. Esila yüksek santimler atlayacak. Yani 70, 80, 91 artık ona bilmiyorum. Hocası karar verecek. Hep birlikte göreceğiz nasıl sonuçlar olacak. Şimdi bakalım Esila'cık ne yapmış? Ha, uzun zamandır zaten siz bu kanala şey istiyordunuz. Günlük vlog istiyordunuz. Buyurun günlük vlog size. En doğal halimizle başladık. Benim yavrum görüyorsunuz daha uyanma aşamalarında baby. Çok yorgun. Çünkü dün atıyla birlikte işte engel atlama, parkur falan yapmışlar şeyde, hocasıyla birlikte çiftlikte. O yüzden biraz yorgun. Şimdi Eser'cim toparlansın. Ben de ütüleri bitireyim. Ondan sonra bavulu hazırlayacağız ve yola koyulacağız. Ütü yapmaktan hiç hiç ama hiç hoşlanmıyorum. Aslında bunları dün gece yapmam lazımdı. Bu sabah bırakmamam gerekiyordu. Ama bir şekilde bu sabaha kaldı yani. Canım istemedi falan filan. Ama sevmiyorum yani. Kim sever ki? Bence kimse ütü yapmayı sevmiyor. Bir de öyle bir şey var ki pazar günü döneceğiz. Pazartesi sabah okul var. Yani Esila o yorgunlukla okula nasıl gidecek? Ve yeni bir okula başlıyor bu sene. Bakalım ilk günü nasıl geçecek? Hep çok yorgun olacak benim yavrum ama yapacak hiçbir şey yok. Yarış bugüne denk geldi, yani bu hafta sonuna denk geldi. Keşke geçen hafta olsaydı. Ay bilmiyorum nasıl bir hafta sonu bizi bekliyor. Gerçekten büyük bir merak içindeyim. Umarım her şey çok güzel olur. Şimdi hazırlandık. Esila de hazırlanıyor. Vallahi ben alelacele evden çıktım. Bak saçım başımı bile doğru düzgün toplamamışım. Ben videoyu falan tamamen unuttum biliyor musunuz? Bu şekilde şöyle hazırlandım. Şimdi dün bir tane beyaz ayakkabı beğenmişim. Aklımda kaldı. Aklımda kalacağına ayağımda kalsın diyorum ben. Şimdi <laughs> onu almaya gidiyoruz. Çok beğendim ama ya. Bunlar çok şey oldu böyle birazcık eskidi. O yüzden başka beyaz ayakkabım yok. Onu almaya gidiyoruz. Ondan sonra Esila'yı evden alacağız falan. Devam. Evet.
Hızlı bir şekilde hareket ediyoruz. Şu anda saat kaç? 12.09, 12.30'da yola koyulmamız lazım. Orada hemen beyaz ayakkabıyı almam lazım. Şimdi size de göstereceğim. Size de fikir olur hem. Orion'a geldim. Şimdi şurada bir tane InStreet mağazası var. Neredeydi? Oradan bakacağım ayakkabıyı. Bakmıştım da oradan alacağım yani. İnşallah numarası falan da vardır tabii. Bu Nike de güzelmiş. Ama benim beğendiğim çok güzel. Göstereceğim size şimdi. Şu nasıl? Bunu da çok seviyorum aslında ben. Bu tarz şeyleri de çok. Bak şuna da bakabilirim. Bunu da beğendim. 1000 lira. İyiymiş. Tamam. Bu nasıl? Lumberjack. Süetimsi istemiyorum. Nerede benim beğendiğim? Hah, şunlar. Benim beğendiklerim. Şu. Bu çok iyi be. Bunun fiyatı ne kadardı? 1900. Aynen. Şu tarzda olabilir. Bakacağım şimdi. Bunları aldım. Bunlara karar verdim. Bunu da Esila'ya aldım. Bu tişörtü şimdi üstüne giyecek. 270 lira falandı fiyatı. Bunların fiyatı da 1900 lira. Hadi gidiyoruz. Eve geldik şimdi.
Evet.
Esila'cığım da hazır.
Gidiyoruz.
Kombini bu şekilde. Ve gidiyoruz.
Alayım mı ya da telefonumu?
Esila, o çantayı gavur ölüsü gibi yapmışsın sen be annem.
Her şeyi çünkü onun içine koydum.
O çantada neler var? Bakacağım ben bir ara videoda o çantaya kapataslak.
Tamam ama şu an değil. Şu an babam eve gidince.
Şu an değil. Tamam. Tamam. Atı için buz torbaları mı, kuru üzümler mi, neler neler koydu. Batikonlar, kremler.
Bakım malzemeleri yarışta da asla bakımını ihmal etmiyorum.
Ya. Evet.
Aslında daha da bakım olacak.
Togunu aldık mı? Arabada mı? <laughs> Dehşet.
Nerede?
Arabada, arabada. Hadi ya, bu asansörler.
Hadi gel artık.
Heyecanlıyız.
Evet.
Biz niye böyle heyecanlıyız ya?
Bakalım.
Ben hiç heyecanlı değilim.
Deniz'le yarışa gidiyoruz çünkü.
Ben hiç heyecanlı değilim.
Kendi atımızla ilk defa.
Ben başka atla gittiğim zaman bu kadar heyecanlı değildim.
Sen niye olacaksın? İlk defa ise kendi atıyla.
O zaman sadece korkuyordum çünkü güvenmiyordum ama Deniz'e güveniyorum.
Değil mi?
Ve mutlu bir şey var, stres yok. Mutlu bir heyecan var sadece.
Tamam. Şimdi atı da göreceksiniz birazdan.
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Mutluyum.
Ya hadi ya.
Hadi gel artık, hadi. <laughs>
Kız heyecandan geberiyor benim kızım.
Evet.
Evet, telefonum çalıyor şimdi. Telefonuma cevap vereyim, devam edeceğiz. Şimdi bir markete gireceğim. Yola çıkmadan önce birkaç soğuk kahve alacağım. Benzinlikte de dururuz ama benzinliğe daha çok var. Çiftliğe gideceğiz çünkü önce. O yüzden şuradan iki kahve kapayım.
İnşallah soğuk vardır. Ah süper. Harika. Espresso sütlü nasıldır ya? Acaba bundan mı alsam? Yok, bu çok sütlüdür. Ben bence bildiğimden şaşmayayım. Bundan 2 tane alıyorum.
Şeyin?
Bandaj da Hera'nınki zaten başına takılı.
Hera'nın.
Yağlardan da vazgeçmiyorsun Esila gider ayak.
Bandajı çok sıkmadan çek.
Sıkmıyorum.
Ay boynu ne kadar büyük çıkıyor Esila.
Büyük zaten.
Kafası kocaman. <laughs>
Atı tımarladın mı?
Tımarladım.
Dur bakayım. İlerleyebilir misin şu an?
Kapıyı açsana Esila, gel ön kapıdan.
Biraz çekmeye çalış.
Bekle. Yok çek.
Çek. Biraz daha.
Aferin. Sığdım.
Esila.
Hocam.
Berfin, nereye getirsin sen ayağını?
Bunları bir çıkarayım da hocam.
Bağlayacağız.
Severek bekle. Yürü. Haydi.
Gel Eren.
Bak Hera geliyor yanına.
Haydi. Kafasını sıkı.
Buyurun.
Tiplere bak. Farkına bak ya.
Koklamasına izin verme, çıkmasın.
Dancing mı? Onu da Denzel'ı da diğer tarafa bağladım. Buraya bağlamayı geç.
İşte şuraya bak.
Çektim yaptım vardı.
Evet.
Evet.
Oha çok iyi bu arada. Tam sığmış iyi.
En son bunu bağlama yap.
Çok güzel oldu.
Senin kemerini ne?
Şimdi yoldayız. Atımız, karavanımız da yüklü. <laughs> 90'la 80'le gidiyoruz. 80-90 en nefret ettiğim hızlar benim. Çok yavaş geliyor bana ama yapacak bir şey yok. Hava çok rüzgarlı ve atımız, atlarımız, karavanımız bir zarar görmesin tabii ki de. O yüzden birazcık yavaş yavaş gidiyoruz. Mola, şu anda bir mola vereceğiz galiba.
Evet.
Atlar nereye? Biz arkalarından oraya. Esila atları çeken arabada şu anda. Biz Cihan'cığımla birlikte seyahat ediyoruz. Şimdi mola zamanı. Evet, yarış alanına gelmiş bulunmaktayız. Sanırım şu anda Alemdağ'dayız. Değil mi Cihan'cığım? Burası Çekmeköy Belediyesi'ne ait Alemdağ'dayız.
Evet.
Yani öyle yazıyordu tabelalarda. Şu anda yarış alanındayız. Ve atımızı yerleştireceğiz ahırına. Onlar da tabii çok mahvoldu hayvanlar karavanda ama yapacak bir şey yok. En azından çok uzun bir yol değil. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Hadi iniyoruz. Menzile bak.
O kafaları al da ayağı kaymasın. Aynen.
Yok.
Ne yapmış?
Mantarı içinde kalmış.
Esila şimdi biraz atını yürütüyor ayaklarının açılması için.
Esila bir gelsene, onun ayakları çok kötü.
Ay nasıl parlıyor Esila.
Maşallah.
Maşallah. <laughs> Yarış bu alanda yapılacak yarın.
Bir sürü, bak bunlar da attık. Kuru kuru boklar var.
Alaştan mı çıktı?
Evet bak şu yerde de.
Ne yapıyorlar o zaman biliyor musun?
Geri dönüşüm.
Topluyorlar, geri dönüşüm.
Aynen, aynen.
Ne?
Ağırlık yapıyor.
<laughs> Dişlere bak. Dişleri göstersene. Bırak ya.
Göstereyim. Ama sen yiyor.
Saçmalama. Tamam.
Şimdi o zaman bütün eşyaları o boş.
Şimdi biz alandan ayrıldık. Esila atını yerleştirdi.
Evet.
Buz pansumanı falan yaptı.
Onu yıkadık falan.
Yıkadı. Hepsini gördüler. Çektim zaten. Çok acıktım. Çok acıktım. Başım dönüyor. Şimdi Esila'nın babaannesine gidiyoruz. Oradayız bu akşam. Orada kalacağız.
Aynen.
Yemek falan yiyeceğiz gider gitmez.
Yarın erkenden geleceğiz buraya.
Aynen öyle canım. Şimdi dediğim gibi babaanneye konuşamıyorum. Çok acıktım. Başım dönüyor. Oradan devam edelim. Ufak tefek trafik var. Yani yolun bitmesini bekliyoruz. Açlıktan geberiyoruz.
Acıktık.
Ölüyoruz biz şu anda. Çok acıktık biliyor musunuz?
Birbirimizi yemeye başlayacağız. Şey yani platform filmindeki gibi.
Ne yiyeceğiz ya? Birbirimizi yiyeceğiz tövbe.
Platform filmindeki gibi. Platform filmindeki gibi birbirimizi yemeye başlayacağız. İnsanlar en son yemek kalmayınca acıkınca birbirlerini yiyorlardı filmde.
Sen izledin değil mi? Ay, o filmi izlediğime ben çok pişman oldum biliyor musun Esila?
Ben izlemiştim. Ben sevmiştim.
Çok kötü bir film. İzlemeyin sakın ha bak.
Acıktım.
<laughs> Platform bana dava açıyormuş. Filmin adı Platform. Çok merak ediyorsanız izleyin. İnsanlar en sonunda açlıktan birbirlerini yiyorlar ama çok sıkıntılı bir film ya.
İzleyin bu arada. İzleyin bu arada. İzleyin. İzleyin. Peki sen şey izledin mi? Kırk Ayak filmini.
Yok, izlemedim.
İnsanlara kırk ayak deneyi yapıyorlar.
Gerçekten mi?
Evet çok eğlenceli.
İzlemedim. Ben son zamanlarda Celebrity
Annem Kore dizilerine sardı.
öyle bir şey izliyorum. Yani öyle öyle okunuyor değil mi Esila? Öyle mi okunuyor?
Evet. Bilmiyorum anne. Acıktım. Sadece yemek istiyorum.
Çok güzel bir dizi. Instagram fenomeni. Instagram.
Şu telefonu indirir misin?
Instagram.
<laughs> Kızdı bize. Instagram fenomeni bir kızı anlatıyor. İndireyim bak, trafik var, tamam.
Instagram.
Kapatıyorum, trafik var hadi.
Acıktım.
Nevciniz aç.
Biz yemeği yedik bitirdik. Ben tamamen unutmuşum. Yani <laughs> açlıktan gözüm dönmüş. Esila'nın da benim de yemek bitti. Şimdi size bitmiş halini <laughs> göstereceğim. Masayı sildik, süpürdük. Biz, aa dedim ben video çekiyordum en son. Unutmuşum vallahi, kusura bakmayın. Yedik işte yemeğimizi. Şimdi dinleyin.
Açlıktan nevciniz dönmüştü yavrum.
Ay evet ya, çok acıkmıştık.
Normal.
<laughs> Yani karnımız doydu çok şükür. Şimdi Esila'cığım birazcık dinlenecek. Lavaşı nasıl da kemiriyor. Eko burada. Cihan, annem burada. Nuraycığım burada. Çok güzel karnımızı doyurdular sağ olsunlar. Bitik misin? Tipe bakın.
Gidecek, <laughs> dinlenecek biraz şimdi. Yarın yarış var.
Ay senin gözün.
Çok heyecanlı.
Çok da değilim.
Ya bırak şimdi Esila. Güzel kızım benim.
Alıştı artık be, kaçıncı yarışı?
Üçüncü yarışı olacak, evet.
3.
Bakalım nasıl geçecek.
Alıştı.
Devam ederiz sonra yine.
Oradaki yarışanlar... Evet.
Şimdi Nuraycığım bakar mısınız ne yapmış?
Sever misin sen? Ben severim.
Treliçe yapmış ya bize. Ne becerikli kadın ha.
Biraz şu çizgileri yamuldu, niye yamuldu anlamadım ama.
Akmıştır yavrum.
Evet.
Sıcaktır belki o anda, o yüzden yamulmuştur.
Olabilir şey.
Esila'cığım ne yiyeceğim, bundan mı yiyeceksin?
Onu yemek istiyorum. Bakacağım tadına.
O cevizli galiba içi.
Ha, içi cevizli.
Ay nefistir ha.
Severim.
Vallahi bugün birazcık bozuyoruz her şeyi. Ne bozması? Diyet yapmıyorum ki ben. <laughs>
Diyette miydin canım?
Hayır değildim ki. Ama pazartesi çok sıkı başlıyorum Nuray.
Ben de
Hayali diyet.
Cidden hayali değil be çocuğum.
başlayacağım Suna. Hangisini istiyorsun?
Yemeyeceğim ya.
Bunu ya da bunu istiyorum. Bunu beğendim.
Ben de bir çatal alabilir miyim mesela?
Alamazsın.
O da güzel, lezzetli.
Vallahi bir kahve yapacağız şimdi.
Hayır alamazsın anne.
Evet şimdi keyif zamanı.
Kraliçe koyayım mı kız?
Vallahi Nuray sanki bir yiyesim var
Anne beni niye tutuyorsun?
Benim de bir yiyesim geldi de kendime günah.
ya. Değil mi? Ben beraber yiyelim mi? Bir dilimi.
Okey.
Hayır yiyemezsin.
Bir dakika dur ya, şunun tadına bakacağım ben.
Çatal istiyorum.
Dur ya.
20
Ben gideyim.
He, onu çok merak ediyorum. Gitme gitme.
Ha, güzel güzel, lezzetli.
Ya anne o benim de.
Ay bak içine. Bir dakika bir yudum alabilir miyim?
Anne.
Velet gibi yapıyor kendini bakın.
Alamazsın.
Nefis. Çok iyi. Arkadaşlar şu anda çok karanlık bir ortamdan <laughs> size veda edeceğim. Şu an saat 11'e geliyor. Aa Esra'cığım süpersin. Yarın yarış var ve biz artık erken uyumak zorundayız. Çünkü sabah 8'de kalkacağız. Yarın da vloglayacağım yine bu anne kız kanalımıza. Esila'cığım karşımda burada yatıyor.
İyi geceler.
Cihan'cığım başka bir odada yatıyor. Nuray'da kalıyoruz.
Olun artık.
Yapacak bir şey yok şimdi, misafirlikteyken neresi uygunsa orada yatacaksın. Biz böyle Esila'cığımla aynı odada kalıyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım vlog hoşunuza gitmiştir. Yarın daha eğlenceli, daha atraksiyonlu bir video olacak. Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.
Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay. Dua edin. Esila yarınki yarışta çok güzel bir ödül alsın ve birincilik alsın. Hoşçakalın.